İyi, ben de girmiyorum fazla.
Gel böyle bir sana sohbet gibi yap.
Ben böyle şey yaparım.
Programımıza teşrif ettiler. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Otomasyon sistemi, ASOS sistemimiz var. Ee, yirmi bine yakın şu anda sorumuz var. Tüm öğretim üyelerimiz bu sorularını buraya giriyorlar. Her soruyu UÇEP'le ilişkili hale getirmesini hocalarımızdan rica ettik ve bu ilişkiyi sağladık. Ee, her soru şu anda hastalıklarla bağlantılı olacak şekilde ilişkili. Ve size gelen sorular da bu şekilde geliyor. Bir süre sonra da size şu analizleri de vereceğiz öğrencilerimize. Yapamadığınız soruların UÇEP'le bağlantısı, özür dilerim. Hangi hastalıkları ne kadar öğrettik, hangilerini öğretemedik? Nerede iyisiniz, nerede eksiksiniz? Çünkü TUS'un merkezi de UÇEP'e doğru evriliyor. Bunun dışında ne yapacağız? Asıl önemli olan, e, ben Akdeniz Üniversitesi örneği dedim. Bildiğim kadarıyla devlet üniversitelerinde böyle bir uygulama yapan bir tıp fakültesi yok. Ama bildiğim kadarıyla tekrar ediyorum. ASOS üzerinden bundan sonra sizlere düzenli olarak deneme sınavı yapmaya başlayacağız. Bu sınavları nasıl yapacağız? Şu an burada hocalarımız da aramızda. Her ana bilim dalından, TUS'ta sorusu olan her ana bilim dalından ikişer öğretim üyemiz akademik kurul kararıyla görevlendirildi. Hocalarımız da şu an burada. Yaklaşık yetmişe yakın hocamız bu iş için görevlendirildi. Ee, hocalarımızdan ASOS üzerinden kendi ana bilim dalları ile ilgili ve ana bilim dallarında çıkan konulara uygun şekilde soru bankasına soru girmesini düzenli olarak isteyeceğiz. Bu soru dağılımı da şuna göre yapacağız. E biliyorsunuz TUS'taki soru dağılımı temel bilimler için sayı ve yüzde neredeyse hiç değişmiyor. Klinik bilimler için de aynı şekilde sayı ve yüzde değişmiyor. Ayrıca her ana bilim dalının içerisinde de hangi konulardan soru geldiğinin bir oranı var. Buradaki rakam değişebiliyor. Örneğin e, mesela kaslarda bir sene bir soru, bir sene beş soru gelmiş. Eklemden hiç soru gelmemiş gibi. Son beş yılda o ana bilim dalındaki konularda hangi ağırlıkta soru çıktığının ortalamasını bulacağız. Ve gerçek sınava yakın bir şekilde bu ağırlığa uygun sınavlar oluşturacağız sizler için. E, benzer şey dahiliye örneğinde de var. Yine alt dalları, tabii burada kardiyoloji göğüs hastalıkları dahili içerisinde görünüyor ama e, bu ağırlığa uygun bir şekilde gerçekle uyumlu bir sınav sistemi sizler için kurgulayacağız. E, bu kurguladığımız sınav sistemini planımız ayda bir ya da iki ayda bir. Bu sizin geri bildiriminiz, talebinize göre değişecek. Düzenli olarak sizlere yapmak. Birebir gerçek eş zamanlı, yani e, sınav süresiyle, or, ortamıyla vesaire gerçeği e, mümkün olduğunca uygun bir şekilde sizlere sınav yapmayı planlıyoruz. Tüm öğrencilerimiz bu sınava girebilecek. Birden altıya kadar. Her öğrencimize açık. Ayrıca mezun olan öğrencilerimizi de sistemi açmayı düşünüyoruz. Hani TUS'u kazanamadı ya da tekrar girmek istiyor. Fakülte her zaman öğrencimizin fakültesi, mezunumuzun fakültesi tekrar buradan o sınava girip kendi yerini belirleyebilecek. Ne sağlayacak bize? Bunu neden yapıyoruz? Bize artısı ne olacak? Bir kere sizlerin kendi sınıfınız içerisindeki başarınızı takip etmenizi sağlayacağız. Yani birden altıya kadar herkes girdi ama birinci sınıflar içerisindeki, birinci sınıfta giren bir öğrencinin sınıf içerisindeki başarısı nedir?
E, tüm öğrenciler arasındaki başarısı nedir? E, geçmiş sınavlara göre size iyi bir istatistik sunacağız burada. Murat Hocam'ın büyük desteğiyle ASOS üzerinden. E, geçmiş sınavlardaki başarı grafiğiniz nasıl? Yukarı mı çıkıyorsunuz? Grup içerisinde aşağı mı iniyorsunuz? Ve en önemlisi ana bilim dalı ve konu bazındaki başarınız nasıl? Mesela anatomideki başarınız, anatomi içerisindeki hangi konuda sürekli iyisiniz, hangi konuda geridesiniz? Geride kaldığınız konuyla ilgili hem size bir geri bildirim, biz de eğitim programına dönüp o konuyla ilgili daha iyi ne yapabiliriz? Daha iyi size nasıl anlatabiliriz, öğretebiliriz? Bununla ilgili de kendi içimizde programda müdahalede bulunacağız tabii ki. Ve belki buraya yazmadım ama bir süre sonraki hedefimizde e, ASOS'u kullanan diğer tıp fakültelerinde de belki ortak sınavlar, Türkiye çapında ortak sınavları da döndürebiliriz. Hani daha büyük bir evrende kendinizin nerede olduğunu daha net görmenizi sağlayacak sınavlara da geçebiliriz. Ama bu uygulamaya yani tahminimiz bir ay sonrasında başlayacağız ve sizin geri bildirimlerinize göre düzenli olarak bundan sonra her öğrencimize açık, ücretsiz, istediğiniz zaman girebileceğiniz, zorunda olmadığınız, geçme kalmaya etkisi olmayan, sadece sizin yararınıza, bizim de sizin başarınızın artması en büyük yararımız olacak zaten. Bu yönde bir uygulamamız olacak.
Zaman en güzel yıllarım öğrencilik ve asistanlık da, hatta asistan arkadaşlarım bir ameliyattaydık. Onu tekrar yad ettim o günleri. Lütfen kıymetini bilin. Ee, herhalde emeği görüyorsunuzdur. Ee, tek e, hedefimiz sizi ailelerinizden emanet aldık. Çok daha iyi bir şekilde sahaya göndermek, iyi pratisyen hekimler yetiştirmekle beraber artık bence uzman olmak, hatta hatta bunun üzerine üst ihtisas yapmanın çok önemli olduğu bir zamandan geçiyoruz. Herkesin yaptığı iş çok kıymetli, çok özel. Ancak uzmanlaşmak isteyen arkadaşlarıma bunun yetmeyeceğini ve üst ihtisasın gerekli olduğunu. Mesela ben bir plastik cerrahım ama rekonstrüksiyonla uğraşıyorum. Mikro cerrahım aynı zamanda. Göz hocalarımı görüyorum burada, nörolog hocalarımı görüyorum. İşte epilepsiyle uğraşanlar var. Gözün önüyle uğraşan, arkasıyla uğraşan insanlar var. Bunun çok kıymetli olduğunu ve daha başarılı olacağınızı ve dünyanın buna ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bunu tavsiye etmek istiyorum size. Ee, sizi daha iyi e, hayata donanımlı göndermemizin e, tek kriteri somut elimizdeki şu anda TUS. Ben bunu destekliyorum. Ben de o yollardan geçtim ama Türkiye'de en adaletli sistemin TUS olduğunu düşünüyorum hala. Adaletli ve insanoğlu maalesef bir sınav olmadığı zaman hepimiz öyleydik. Oturup çalışmıyoruz. Bu anlamda TUS'un çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ve e, tekrar teşekkür ediyorum hocalarıma. Çok çok özel bir iş yapıyorlar. Çok ciddi bir mesai harcıyorlar. Bu ölçme değerlendirme hakikaten çok özel, çok önemli, çok ciddi mesai gerektiren bir iş. Bunun da lütfen farkına varmanızı ve kıymet bilmenizi istiyorum. Öyle olduğunu düşünüyorum. Bir alkış istiyorum aslında hocalarıma. Ben alkışlıyorum hepsini.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, Benim bildiğim kadarıyla da bu ilk e, üniversite olacak bu sistemi eğer hayata geçirebilirsek eğer. Ee, çok teşekkür ediyorum hocam, çok kıymetli. Bu vesileyle inşallah ilk beşe girmeyi hedefliyoruz. Akdeniz Üniversitesi'nin belki en büyük dezavantajı aslında muhteşem bir kadromuz var. Hatta aranızdan yatay geçiş yapan arkadaşlarım biliyorum. Hacettepe'den, Cerrahpaşa'dan buranın çok iyi olduğunu söylüyor ve bu beni çok mutlu ediyor. Tek dezavantajımız belki Ankara ya da İstanbul'da olmamak. Biz bu üç, bu açıdan belki daha yukarıları e, zorlayamıyoruz ama TUS'ta zorlayacağız sizinle beraber. Bir şey daha eklemek istiyorum. Evet, hep klinikten bahsediyoruz ama e, Ömer Hoca ile şu anda onunla uğraşıyoruz. Research çok önemli arkadaşlar. İnşallah bu e, salondan organ yapan doktorlar, bilim adamları çıkacak. E, emek veren hocalarıma tekrar bu anlamda çok teşekkür ediyorum. E, bir on on beş sene sonra Akdeniz Üniversitesi'nin bayrağını bizden daha iyi yere sağlayacağınıza eminim. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun.